Selamlar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız hamurdan hazırlamış olduğum nefis bir katmer tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Hamurumuz için bir buçuk su bardağı suyumuzu yoğurma kabına alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim standart herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Unumuzu mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. İlk aşamada elinizi vurmanıza gerek yok. Bir spatula ile bu şekilde karıştırıp hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra elinizle yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. İçindeki spatulayı artık çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur oldu. Mayalı bir hamur olmadığı için hemen e, bezeleri bölme işlemine geçeceğiz. Elimle yuvarladım hamurun tamamını. Tezgahıma biraz un serptikten sonra hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında rulo haline getiriyorum. Hamurumuzu yedi eşit parçaya bölelim. Daha sonrasında hepsi eşit olacak şekilde beze yapalım. Büyük olanlar varsa küçük olanlara kopararak ekleyebilirsiniz. Bezelerimi yaptıktan sonra bir tepsinin veya borcamın içerisine biraz un serpelim ve hazırlamış olduğumuz bezelerimizi bu borcamın içine alalım. Üzerine temiz bir bez kapatalım, kenara alalım ve üzerleri kurumasın. Bezeleri yaptıktan sonra hamurlarımızı bir yarım saat dinlendirelim. Bu şekilde daha güzel açılacaktır. Yarım saat boyunca dinlenen bezelerimizin altına ve üzerine bolca un serpip yaklaşık otuz otuz iki santim çapında hamurumuzu açacağız. Ara ara üzerine un serpelim ki yapışma olmasın. İlk aşamada böyle çevire çevire açalım. Sonrasında bir katını üzerine doğru oklavanın sararak açabilirsiniz.
Çok fazla büyük e, açılmayacak zaten. Dediğim gibi otuz otuz iki santim çapında e, açmanız yeterli olacaktır. Hamur dinlendikçe çok daha güzel açılıyor. Şimdi üzerine yüz elli gram tereyağı erittim ve fırça yardımıyla bu şekilde gezdirerek döküyorum. Sonrasında fırçayla sürerek her tarafının e, tereyağlı olmasını sağlıyorum. Ben tereyağıyla yaptım ama dilerseniz e, sıvı yağıyla da yapabilirsiniz veya e, katı yağıyla da yapılabilir. Ama lezzet açısından e, tereyağıyla nefis oluyor. Her yerine tereyağı sürdükten sonra uç kısmından başlayarak böyle rulo halinde saralım. Şimdi kendi etrafında döndürerek gül böreği şeklinde saralım ve uç kısmını altına doğru yerleştirip onu yine bir kenara alıp üzerini kapatalım. Hemen bir kez daha göstermek istiyorum. Altına ve üzerine bolca un serptikten sonra hamurumuzu açalım. İnanın hamur çok kolay bir şekilde açılacak. Eğer dediğim gibi yarım saat boyunca dinlendirdiyseniz sizi kesinlikle uğraştırmadan çok kolay bir şekilde açacaksınız hamuru. Hamurunuzu açarken ortadan ziyade böyle kenarlarına bastırarak açarsanız çok daha güzel, eşit bir şekilde açılacaktır. Evet, hamurumu açtım. Bu büyüklükte olması yeterli. Şimdi eritmiş olduğum tereyağı fırçayla üzerine sürüyorum. Şimdi uç kısmından başlayarak bu şekilde rulo şeklinde e, sarıyorum. Çok fazla sıkı sarmayın. Şimdi bir ucundan başlayıp içine doğru kıvırarak gül böreği şeklinde sarıp uç kısmını altına tutturuyorum. Hepsini bu şekilde hazırladım. Şimdi bir açma işlemi daha yapacağız. Sonrasında pişirme, pişirme işlemine geçeceğiz. Yine çok hafif altına un serpiyorum. Üzerine de serptim ve bir merdane yardımıyla bu şekilde çevire çevire şeklini de çok bozmadan açalım. Bu şekilde kat kat çok nefis bir e, katmer olacak. Dışı böyle hafif çıtır çıtır, içi tel tel muhteşem oluyor. Evet, bu şekilde e, kenarlarını da düzelte düzelte açabilirsiniz. Şimdi bunu temiz bir bezin üzerine koyuyorum. Hepsini yine e, ikinci sefer bu şekilde açarak e, son olarak pişirme işlemine geçeceğiz.
Altına ve üzerine hafif un serptikten sonra bir merdane yardımıyla bu şekilde çevirerek açıyoruz. Yaklaşık yemek tabaklı, tabağı büyüklüğünde açılacak. Bir merdane ile yapmanız gerekiyor bu işlemi. Oklavayla bu şekilde yapamayabilirsiniz. Evet, her yerinin eşit kalınlıkta olduğundan emin olduktan sonra e, temiz kuru bir bezin üzerine bu hamurlarımızı alalım. Evet, ben bu şekilde hazırladım. E, şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. Ben granit bir tava kullandım. Teflon tavada da yapabilirsiniz. Tavamıza kesinlikle yağ koymuyoruz. E, bu şekilde e, ısınmış tavaya koyduktan sonra e, şöyle altını kontrol ediyorum. Zaten kısa sürede kızarıyor. Çevirmeden önce e, arasına sürmüş olduğumuz tereyağdan biraz kalmıştı. Ben onunla üzerine biraz böyle fırçayla e, gezdirdim. E, bu şekilde daha güzel nar gibi de kızarıyor. Alt tarafı kızardıktan sonra çeviriyorum ve bu şekilde döndürerek yağın her tarafa ulaşmasını sağlıyorum. Üzerine böyle hafif hafif de dokunursanız e, katmer biraz kabaracaktır ve arasında e, gayet güzel pişecektir. Hemen şöyle bakıyorum, çok güzel bir şekilde kızarmış. Evet, bunu hemen kenara alıp e, birkaç kez daha sizlere nasıl pişirdiğimi göstermek istiyorum. Bu arada e, orta ateşte pişirdim. E, en büyük ocağın orta ateşinde pişirdim. Hiç yağ koymadan tavamıza hamurumuzu alıyoruz ve bu şekilde e, çevirerek altının biraz kızarmasını bekliyoruz. Sonrasında üzerine biraz e, tereyağı veya sıvı yağ gezdirebilirsiniz bir fırça yardımıyla. Sonrasında diğer tarafını çevirip bu şekilde döndürerek yağın her tarafa ulaşmasını sağlıyoruz. Ve kızaran katmerlerimizi e, kenara alalım. Evet, aynı şekilde bütün katmerlerimi pişirdim. Gerçekten nefis oldular. Özellikle böyle kahvaltıda e, çay yanına inanılmaz güzel oluyor. Evet, bütün katmerlerimi hazırladım. E, mayasız bir hamurdan hazırladık. Çok pratik bir şekilde hazırladık. Ve e, lezzeti muhteşem. Şu an çok sıcak olduğu için sizlere e, dokusunu çok fazla gösteremiyorum ama inanın lezzeti muhteşem. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evde suyunuz, e, tuzunuz ve ununuz varsa bu tarifi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Eğer denerseniz de bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.
Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak için de yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.